Bu videomuzda eğlenceli çarpma işlemi yapacağız. Bunun için tezgahımızı kullanacağız ve kurdelalarımızı kullanacağız. Buradaki sayılarımız çarpma işlemindeki çarpımları. Biliyorsunuz çarpma işleminde iki tane çarpan var. Bir çarpanların bir de burayı kullanacağız. Diğer çarpanımız için burayı kullanacağız. Şimdi 3 kere 4 işlemimizi yapalım. 3 tane halkamızı takıyoruz. Bu halkalarımızın çivilerimizin sabit kalması, çocukların rahat çalışabilmesi için bu tür çivileri tercih ettim. Kurdelaların ucuna da halka taktım ki parmak kaslarını kullanıp aynı zamanda parmak kaslarını da geliştirsinler. Birinci çarpanımız 3'tü. Şimdi diğer çarpanımız 4. 1 2 3 4. Burada 3 tane dördümüz var. 1, 2, 3, 4. Birinci dördümüz. 1, 2, 3, 4. İkinci dördümüz. 1, 2, 3, 4. Üçüncü dördümüz. Çarpanlarımızdan birisi burada. Çarpanlarımızdan diğeri burada. Sonuçlarımızda kurdelaların birleşim noktaları. Buraya gelince de birer birer sayıyoruz birleşim noktalarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 kere 4, 12.